İrfan Dinç'e sonsuz teşekkürler ediyoruz ve onun için kocaman bir alkış daha alıyoruz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Yapmış olduğu katkılardan dolayı, bu kutlamalardan dolayı,
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla Çankırı'mızda kutlamaktayız. yirmi üç Nisan gününün çocuklarımıza bayram olarak Büyük Atatürk tarafından hediye edilmesinin çok büyük manaları var. Bugünün, bu mutlu günün çocuklarımızın hafızalarında, zihin kodlarında mutlaka yer alması gerekiyor. O yüzden bugünü bir panayır halinde, bir büyük coşkuyla, bir büyük mutlulukla kutlamamız gerekiyor. Çankırı'mızda şu anda bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklarımız anne babalarıyla, büyükleriyle birlikte bu panayır alanımızda bu bayramı kutluyorlar. Pamuk şekeriyle, işte macunuyla, dondurmasıyla, şişme botlarıyla, diğer eğlenceleriyle, çocuk oyunlarıyla e, akşama kadar bu şekilde çocuklarımıza eğleneceğiz. İnşallah çocuklarımıza bu mutluluğu her zaman yaşatırız diyorum. Ben bugünün, bu önemli günün bütün yavrularımıza, bütün milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemiz uğrunda şehit düşen ve gazi olan, bugün de dünyasını değiştirmiş tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Gazilerimizi şükranla anıyorum. Milletimize hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada bugün burada bizi sizinle buluşturan Çankırı Belediyesi ve değerli Belediye Başkanımız İrfan Dinç'e de çok teşekkür ediyoruz.
Ve çocuk bayramınızı tebrik ediyorum.
Abi seni az bir geri alabilir miyim ben?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugünü sizlere bayram olarak hediye etti. Bugünün çocuklarımıza bayram olarak hediye edilmesinin anlamı çok büyük. Ben özellikle velilerimizden, öğretmenlerimizden ve büyüklerimizden bugünün çocuklarımıza bayram ilan edilmesinin manasını yavrularımıza çok iyi vermelerini rica ediyorum. Milli ruh, milli şuur yavrularımızın zihinlerine bu yaşlarda çok iyi işlenirse onlar ülkemizi hem içeride hem de dışarıda dimdik ayakta tutmanın gururlu ve onurlu mücadelesini her zaman vereceklerdir. O yüzden bu milli günlerin, özellikle çocuk bayramının çok iyi kutlanması lazım. Çocuklarımızın yirmi üç Nisan gününü adeta iple çekmeleri lazım. Çankırı Belediyesi olarak da biz bu eğlencelerle, bu programlarla bugünün çocuklarımızın zihninde kalıcı olmasını istiyoruz. Çocuklarımızda bayram işte bu şekilde kutlanır. Çocuklarımızın eğlenmesidir. Çocuklarımızın birlikte beraberce oynamalarıdır. Bugünü coşkuyla, büyüdüğünde de unutmayacağı şekilde, hatırlayacağı bir şekilde çocuklarımızın kutlaması gerekiyor. Çankırı Belediyesi olarak, belediye başkanınız olarak bugün çok mutluyum çocuklar. Bunu bir coşkuyla ailelerimizle, annelerimizle, babalarımızla birlikte kutluyoruz. Ben hepinizin bayramını tekrar tebrik ediyorum. Gazi Mustafa Kemal'i, silah arkadaşlarını, o günleri asla unutmayın sevgili yavrularım. Onları unutmadığınız müddetçe biz ancak biz olabiliriz. Ne zaman tarihi hakikatleri unuttuk, tarihimize sırt döndük, tarihimizle aramıza duvar ördüysek o zaman biz yok olmaya mahkumuz. Var olmak için tarihimizle barışık olmak, tarihimizi iyi bilmek zorundayız sevgili yavrularım. Ben sizlerin eğlencesini fazla kesmek istemiyorum. Akşam da çocuk koromuzun programı var ve arkasından çok güzel bir havai fişek gösterisi var. Sizleri akşam da yine buraya davet ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun çocuklar.